Evet, Altay Hocam, daha önceki iki sohbetimizde birisinde Batı'da din-devlet ilişkileri nasıl cereyan etti, nasıl yapılanma oldu, çatışma noktaları nelerdi, onları konuştuk. Daha sonra Doğu'da, yani Doğu Roma İmparatorluğu Bizans'ta, kısaca Rusya'da Ortodoks uygulama olduğu için Rusya'da bu din devlet ilişkileri nasıl oldu? Daha sonra da Emevileri nasıl etkiledi bu Roma dünyasıyla karşılaşma? Müslümanların yönetim biçimini nasıl etkiledi? Bunları kısa kısa konuşmaya çalıştık. Bunlar niye söylüyorum? Şimdi bugünkü bu programımızı izleyecek olanların e, o iki konuşmayı da e, konuşmanın genel bağlamını görmek açısından izlemesinde yarar olur diye tavsiye etmiş olalım.
Tabii tabii. Tamam.
E, şimdi sohbetimize dolayısıyla bu tarihsel süreci tamamlama açısından ve bu etkileşimin e, belki Emevi geleneğinden gene o kaldığımız yerden başlayıp doğudan biraz daha ileriye Abbasiler ve daha sonra Osmanlılara mı gelelim?
Gidelim.
Öyle yapalım değil mi?
Öyle yapalım.
Tamam, buyurun.
Şimdi şöyle diyeyim. E, Servilianus işte hem e, saltanat usulünü hem de aynı zamanda dinin kontrolünü tamamen elde tutmayı usulünü diyeyim, bir devlet geleneği olarak ilk halifeye, ilk Emevi halifesine, e, yani Muaviye'nin kulağına fısıldamış denir. Hani bu e, sonradan çıkartılmış bir şey de olabilir, rivayet de olabilir, olmayabilir. Fakat e, tarihi bir tespit olarak bizim gördüğümüz aynen buna benzer. E, Doğu Roma'dakine benzer. Zaten Şam eski bir şeydi. Bizans eyaletiydi.
Evet.
Oraya gittikleri zaman gelenekleri olduğu gibi tevarüs etmeye çalışıyorlar. Hatta sen işte bilmem şeylere benzemişsin. E, krallara, imparatorlara benzemişsin filan diye işte bir kısım sahabi tarafından şey suçlandığını, onlar gibi sarayları inşa ediyorsun, onlar gibi yönetmeye kalkıyorsun filan diye suçlandığını duymuşuzdur.
Evet. Tabi burada şunu bir hatırlatalım izleyicilere.
Hı hı.
Yani bu Müslümanlar tabii kendileri dışında geniş bir coğrafyayla bu İslam'ın intişar, yayılma süresi içerisinde temas ediyorlar ve etkileşime giriyorlar ister istemez.
Evet.
İşte bu doğuya doğru gidildiğinde efendim Pers İmparatorluğu'nun, yani İran toprakları, daha doğuya Hindistan'a, Orta Asya'nın içlerine kadar İslam'ın yayılma süreci var. Bu defa Suriye'de bu Roma geleneğiyle tanışıyorlar. O sizin sözünü ettiğiniz rivayet, yani bir örnek olarak e, doğru olur olmaz ama bir gerçek var. Bu Şam'da değil mi?
Bir gerçeklik payı var, evet.
Yani bir karşılaşma, etkileşim var.
Gene çok kısa olarak hatırlatayım daha önceki bölümden. Bir devlet geleneği yok Arapların. Dolayısıyla bir yerden bir devlet geleneği almak zorundalar. İthal etmek zorundalar.
Evet.
En yakındaki parlak örnek de şey, evrensel Roma.
Evet.
Ha, bunun müesseselerini, benzerlerini kurarak e, bir imparatorluk kurmaya gayret ediyorlar. Ve bunun sonucunda işte Halife Zillullah fil ard oluyor.
Evet.
Yani Tanrı'nın yeryüzündeki gölgesi. Bu aşağı yukarı Roma İmparatorluğu'na verilebilecek bir şeydir, makamdır. Çünkü o da şeydi, başkahindi. Aynı zamanda Hristiyanlık döneminden sonra da başkahin putperest zamanından kalma. Hristiyanlık zamanından sonra da şey değişmiyor. Yeryüzündeki İsa'ya en yakın kişiydi. Halife de Allah'a en yakın kişi oluyor. Yani hiçbir zaman bir din adamı Emevilerde bu kadar yüksek bir mev- mevkiye veya itibara sahip olmamıştır.
Evet.
Ve emir almıştır halifeden. Yapı böyledir. Şimdi e, Emevilik bu şey içinde, e, yapı içinde bir seksen doksan sene devam ediyor ve e, siyasi muhalifleri Abbasiler tarafından yıkılıyor. Abbasilerin başkenti Bağdat'a taşıdıkları ve daha çok Farslardan etkilendikleri söylenmekle beraber bir kere yerleşmiş bir takım devlet gelenekleri var. Yani bazı şeyleri olduğu gibi aldılar dolayısıyla.
Emevilerden tevarüs ediyorlar yani.
Tabii tevarüs ettiler. Bir yerde düşmanınıza benzersiniz.
Evet.
Çok düşmanınızda sıkı fıkı olursanız ondan bir takım şeyler alırsınız. Bir takım özellikler size de geçer.
Tabii.
Dolayısıyla o da almış.
Evet. Ya burada bir yanlış anlaşılmayı önlemek için sanki yani biz o dönemdeki Arap kavimlerini o öyle bir hor görüyor durumuna düşmeme açısından ister istemez medeniyetler zaten birbirleriyle etkileşim halinde inşa ediyorlar kendilerini.
Hı hı. Yok değil. Tabii. Tabii. Tabii.
Ya bunun tersini düşünmek zaten çok akılcı bir şey değil.
Mümkün değil.
Pardon, buyurun.
Estağfurullah. Ee, doğru. Dolayısıyla İslam alemiyle civarındaki uygarlıklar arasında şeyler olmuş. Benzer etkileşimler olmuş. Yani en nihayetinde Müslümanların başı halifedir. Ee, İslamiyet ona emanettir. Bir de din adamlarının da ve alimlerin, hocaların da işte onun emirlerini dinlemesi gerekir. Dolayısıyla Doğu Roma'daki ikonoklastik dönem gibi imparatorun birisi ikonoklazma karar verdi. Halifenin bir tanesi kalktı, burada bakıyoruz. Mutezile'yi resmi mezhep ilan etti ve diğerlerini mecbur tuttu. Siz de Mutezile olacaksınız diye. Bunlar mümkün Doğu'da.
Evet.
Öyle bir gelenek var.
Evet.
Öyle bir şeyden geçiyor. Buralarda çok durmayalım. Aynı şeyler daha sonra gelen diğer İslam şeylerinde devletlerini etkilemiş. Giderek işte Selçuklu ve Osmanlı'ya da gelmiş. Osmanlı'da özellikle Yavuz'dan sonra padişah halifedir ve mutlak otorite sahibidir din üzerinde. Bütün şeyler de e, Din alimleri, hocalar, başta işte şey İstanbul Müftülüğü, daha sonra Şeyhülislamlık oluyor.
Evet.
Kazaskerler, bunlar da şeydir. Ee, bir din adamları sınıfıdır ve diğerleri ilmiye sınıfı denen. Bunlar devletin bir şubesidir, devletin memurlarıdır. Hiçbir zaman bir papa gibi veya işte bir kardinal gibi batıdaki veya bir kilise şeyi gibi güçleri ve hakimiyetleri olmuş ve her zaman padişaha saygılılar. Onun emrinden çıkmamaya çalışıyorlar. Şimdi bu bizde şeydir, yerleşik bir gelenektir. Bunun İslamiyet'le ilgisi yok.
Evet.
Bunun bir takım tarihsel süreçlerle ilgisi var. Bunun İslamiyet'le ilgisi olsaydı İran'da farklı bir tarih olduğundan dolayı farklı bir yapı oluşmazdı. İran'da bambaşka bir yapı oluşmuştu. İnşallah bir gün ona da gireriz.
Evet.
Başka bir tarihi seyir izlemişti İran. Bu şeyden dolayı, gelenekten geldiğimizden dolayıdır ki biz, bizde devlet her şeye hakimdir, hükümrandır.
Bu arada <clears throat> işte şeyle de kural mı? Yani Bizans'ın e, Fatih tarafından, Osmanlılar tarafından fethedilmesiyle hani nasıl Müslümanlar erken dönemde Suriye ile bir yüzleşmek, bir etkileşim sürecini yaşamak zorunda kalıyorsa <clears throat> Osmanlı'da İstanbul fethiyle bu defa Doğu Roma İmparatorluğu'nun kurumlarıyla yüzleşmek.
Olmuşsa evet. Çok ilginç bir şey söyleyeyim şimdi. Roma'da feodalizm yoktur. Doğu Roma'da, Bizans'ta.
Evet.
Ee, tema sistemi vardır. Dikkatini çekelim. Tema askeri, askeri olarak bölüştürülmüş araziler demektir. Bunların başına beyler atanır. Bu şeyi tevarüs edemezsiniz siz. İmparator atar ve temada stratiotesler yetiştirilir. Bunlar bir şey çıktığı zaman, savaş çıktığı zaman besledikleri süvarilerle ve askerlerle gidip imparatorun ordusuna katılmak zorundadır. Kelimeleri değiştirelim.
Tımar.
Tema yoktur, tımar vardır, stratiotes yoktur, sipahiler vardır.
Evet. Sipahiler var. Evet, evet.
Artık kelimeler bile neredeyse böyle birbirini andıracak derecede.
Ses olarak benzeş.
Ses olarak benzeşecek derecede.
<laughs>
Şimdi bu derece bir e, kurumların şeyi var. Bir taraftan diğerine geçmesi bir temadiyeti var.
Evet.
Böyle şeylerden, benzerlikten kalkarak Stefanos Yerasimos e, Osmanlı padişahları için Müslüman Doğu Roma imparatorlarıdır ve e, Rum toplumu onlara itaatle yükümlüdür demiştir.
Evet.
Anlayış buydu. Tabi Balkanlardakiler de öyle. Balkanlardaki işte Sırplar, Bulgarlar vesaireler, bunlar da teşbih edilebilir bir şey bu. Ve e, gene çok kısa olarak değineyim. Her zaman Osmanlı Batı ile ilişkilerinde Katolikliğe karşı Ortodoksluğu destekliyor.
Evet.
Ortodoksluk bir manada Osmanlı'nın kendi yerli mezhebi gibi bir şey oluyor sureta.
Evet.
Eğer şeyse, ahali Hristiyansa. Ee, evet.
Belki burada parantez açıp belki Balkanlarda tabiri caizse biraz daha kolay kabul görmemizi de bu kolaylaştırıyor herhalde, değil mi?
Tabii şeye kadar
Ortodoks kültürün Bile yakınlığımız.
Kesinlikle. Bizi çünkü şeyin varisi kabul ettiler Bizans'ın. Kurumlarımız çok benzeşiyordu. Bunu gördüler. Dolayısıyla biz Katoliklerle olduğundan çok daha şeydik. Yakındık oraya. Bizi kolaylıkla kabul ettiler.
Evet.
E, ta şeye kadar gelebildik. Hırvat sınırına kadar gelebildik ama Hırvatlar Katolikti. Dikkat ederseniz oradan öteye geçerken çok ciddi sorunlar yaşamıştır Osmanlı.
Evet. Doğru.
Oraya kadar çok hızlı yayılmıştır.
Doğru.
Yani o sınır da üç yüz yıllarda Diokletian'ın çektiği sınır. Hala yaşıyor yani. Hala bir doğu ve batı olarak o ayrım ve onun tarihte gelen kalıcı sonuçlarını, etkilerini görüyoruz daha sonraki şeylerde. Giderek başka formlarda tekrar tekrar açığa çıkıyor. Şimdi Osmanlı bu şekilde bir kiminin şeyine göre, tarifine göre Müslüman Doğu Roma İmparatorluğu, kiminin işte tarifine göre bir İslam İmparatorluğu olarak, fakat her zaman devletin din üzerine tam bir tahakkümü, tam bir hakimiyetiyle ve bu iki müessesenin de birbirinden ayrılması düşünüyor din ve devlet. Bu şekilde şeyini, e, ömrünü sürdürdü, tamamladı. E, fazla ayrıntıya girmek istemiyorum. Biraz şeye girelim isterseniz buradan Cumhuriyet'e.
Ve ve oraya geçmeden belki bu hani Papa'yla efendime söyleyeyim Avrupa'daki krallar, imparatorlar arasındaki ilişkiyle bir e, tanıştırması, daha doğrusu bir karşılaştırması açısından Şeyhülislam'la padişah arasındaki ilişkileri, bu din devlet ilişkileri açısından biraz anlatsak.
Sorunuz varsa buyurun. Tabii. Şimdi Şeyhülislam e, dinin başıdır. Fakat aynı zamanda dünyevi konularda şeye mutlak olarak itaatle yükümlüdür padişaha.
Padişahı.
Aralarında yer yer sürtüşmeler çıkmıştır. İşte mesela anlatılır. Bir dönemde Yavuz bir grup e, kadıyı yanlış hatırlamıyorsam yakarak cezalandırmak istiyor. Bunun üzerine işte şey geliyor, Şeyhülislam size e, dinin emirlerini bildirmeye geldim, bunu yapamazsınız diyor. O zaman çok ilginç bir cevabı var Şeyh Yavuz'un diyor. Efendi sen artık diyor devlet işlerine de karışmaya başladın diyor. Yani burası benim alanım, sen ne hakla karışırsın demeye getiriyor.
Evet.
O da diyor ki ahiretinizi kurtarmaya geldim. Ancak oradan girerek. Yani siz şer'i şeye göre hesap vereceksiniz zaman bunu hatırlayın falan diye. Ancak buradan şey yapabiliyor. Yoksa benim böyle bir yetkim vardır. Sen oraya karışamazsın deme hakkı yok. Mutlak itaatle yükümlü.
Evet ama Şeyhülislam'ın yani konu, konunun tam yakinen bilgisine sahip değilim ama Şeyhülislam'ın padişahı görevden aldırma gibi çok şey istisnai hallerde yetkisi var galiba, değil mi? Yanılıyor muyum?
Yani bunlar kurumlaşmış şeyler değil. Padişah görevden alınmak istendiği zaman işte şey şimdi devletin başı görevden alınıyor.
Bu işe bir resmi statü veya meşru bir statü kazandırmak lazım. Meşruiyet şeyi nedir? Her zaman kaynağı dindir.
Dindir. Dolayısıyla Şeyhülislam.
Ha, dolayısıyla Şeyhülislam'a müracaat edilmiş ama buradan Şeyhülislam'ın Papa gibi bir yetkisi olduğu, işte bilmem e, Osmanlı padişahlarını tırnak içinde aforoz edebildiği
Evet. Yani biraz kağıt üzerinde bir yetki yani tabiri caizse.
gibi şeyler daha çok siyasi dengelere bağlı bir şey. Çünkü e, Şeyhülislamlar da kelleyi kaptırmışlardır yeri gelip veya görevden şey yapılmışlardır, atılmışlardır. Yani daha çok devlet içindeki o şeyli gündelik dengelerden etkilenen bir şey o.
Evet.
Kurumlaşmış bir şey değil. Yani biz orada o manada böyle bir ayrım görmüyoruz. Ayrışmış bir iki ayrı müessese görmüyoruz.
Evet.
Müttehit, iç içe geçmiş ve başı tek padişah. Aynı zamanda halife, aynı zamanda Tanrı'nın yeryüzündeki gölgesi. Ondan daha yetkili bir kişi yok. Osmanlı yüzlerce yıl boyunca bu şeyle, anlayışla geliyor. on dokuzuncu yüzyılda Abdülhamit bile bu yetkileri kullanmıştır.
Evet.
Yani mutlak bir hakimiyet şeyini, yetkisini ee, ve her zaman da bunu savunmuştur. Buraya kadar geliyor.
Evet. Buradan bir Cumhuriyet dönemine geçiş, Osmanlı'nın son çöküş dönemi hangi şartlarda, bu din devlet ilişkilerini nasıl etkiledi?
Tabii.
Laiklik fikrinin ortaya çıkışını bu tarihsel arka plan göz ardı ederek konuşmamız zor.
Şimdi bizde tabii laiklik ilan edildi Cumhuriyet'le beraber. Fakat biz hiçbir zaman o şey manada, batılı manada laik olmadık. Bunu zaten herkes kabul eder.
Evet. Evet.
Yani hiç kimse batılı manada işte Cumhuriyet'in diyelim ki e, asr-ı saadeti kabul eden Mustafa Kemal'in dönemi de olsa veya ondan sonra gelen şeyler de dönemler de olsa hiçbir zaman batılı manada laik olmadık. Çünkü e, Diyanet İşleri Başkanlığı yine devletin bir müessesesiyle aynı meşihatın Osmanlı Devleti'nin bir müessesesi olması gibi ve her zaman devletin emirlerine uymuştur, bunu uygulamıştır. Dolayısıyla e, Türkiye Cumhuriyeti bir modern sünni devletti.
Evet.
Buyruklar aynı zamanda e, tırnak içinde diyorum dini şeyler de taşıyordu. Modern bir e, şey insanı, Türk insanı yaratmak istediği zaman işte dikkat ederseniz şey vardır. E, dinle ilgili şey, aydın işte şey Türk imamı yetiştirmek, aydın din adamı yetiştirmek.
Evet.
Buralarda şeyi görüyoruz. Yani e, istenen anlayışa uygun bir şey yapmak, dini yapı kurmak. Türkiye'deki bütün dini tabii devletin istediği, yani Cumhuriyet'in e, şeyi neydi?
Devletin istediği yani.
Modern sünnisi neydi? İşte kadınsa başı açık olacak. İşte erkekse e, temiz tıraşlı olacak. Efendim e, tek evlilik olacak. Monogam evlilik olacak. Bu da devletin şeyiydi. Bunların hiçbirisi fazlaca bir şey görmemiştir. Dikkat ederseniz.
Evet.
Tepki yok. Biraz başörtüsü.
O da e, bin dokuz yüz yetmişlerden sonra giderek geleneksel kökenli ailelerin kız çocukları ilim tahsil etmek, bilim tahsil etmek, işte üniversitelerde şey yapmak, okumak, bir şey mevki makam elde etmek arzusuna düşünce ondan sonra bir sorun teşkil etmeye başlıyor. Ondan evvel böyle bir şey yok.
Evet.
Ve gerek şey döneminde, Atatürk döneminde, gerek İnönü döneminde dini nedir faaliyet tamamen devletin kontrolünde ve devletin istekleriyle beraber gittiğini görüyoruz. Aynısı İkinci Dünya Savaşı bittikten sonraki yumuşama döneminde, yanlış hatırlamıyorsam şimdi kelimeler şey olabilir, hafızam bana oyun oynayabilir. Arusi Şeyh'ini mesela İnönü emredip Batı'ya gönderiyor.
Evet.
Sen git bizim adımıza işte bilmem şey yap, oradaki dini toplantılara katıl. O dönemde de bir dinler arası bilmem şey, diyalog ve birleştirme şeyi var.
Diyalog.
Bu Amerikan siyaseti olarak oraya gönderiyor.
Evet.
Emirle gidiyor adam. Emredileni yapıyor. Şimdi de iki binli yıllardan sonra daha geleneksele bir dönüş yaşıyoruz.
Evet. O, o, oraya gelmeden biraz şunu söyleyebilir miyiz?
Hmm.
Yani e, laiklik gerçek anlamda hani söylendiği gibi dinle devletin ayrılarak her iki alanın da kendi özgürlüğünü yaşaması, kendi pratiklerini yaşaması anlamına gelmiyor o zaman. Bir bakıma
Bizde o manaya gelmiyor. Bizde sadece şeydir.
devletin aslında devletin dini kendi istediği gibi tanımlaması daha çok içermiş oluyor.
Dır, dır ve bu bizim geleneğe tamamen uygundur. Yani yüzlerce yıllık Osmanlı geleneği de böyledir.
Evet.
Hatta bazı liberal yazarlar Osmanlı'nın bir din devleti olmayıp bir şey devleti, laik bir devlet olduğunu filan da iddia ederler buradan kalkarak. Böyle şeyler de duymuşsunuzdur belki.
Evet.
Ee, bir takım böyle liberal sol çevrelerde böyle e, iddialarda duymuşsunuzdur. Cumhuriyet döneminde de aynısı olmuş. Her zaman dinin üzerine tamamen hakim bir devlet yapısı var. Şekil olarak. Yeni bir Şeyhülislam e, atanacağı zaman, yanlış hatırlamıyorsam padişah teklif ediyor Şeyhülislam'ı ve e, sadrazam atıyor.
Evet.
Cumhuriyet döneminde Cumhurbaşkanı teklif ediyor, Başbakan Diyanet İşleri Reisi'ni atıyor.
Evet. Ya sonuçta tabii genel anlamda evet, Emevi ve Osmanlılar için söylediğimizi Cumhuriyet için de rahatlıkla söyleyebiliriz.
Bu, bu tür şeylere, mekanizmalara varana kadar
Cumhuriyet de her ne kadar reddi miras üzerine kurulma stratejisini izlese de ölü olmuyor her zaman.
ya da böyle ya da böyle iddia edilse de
Ha, tevarüs ediyor Osmanlı'nın bazı geleneklerini,
aynen tevarüs etmiştir.
Aynen tevarüs etmiştir.
Kendi ideolojisi çerçevesinde daha doğrusu.
Kesinlikle yani e, ilk defa da böyle bu şekilde değişimler olmuyor şeyde. Mesela Yavuz döneminde ciddi bir kırılma yaşamıştır devletin emriyle. Bir şeye gidiyoruz biz, dini anlayışta bir değişime gidiyoruz. Bunların hepsinin oturulup tekrar değerlendirilmesi lazım. Keza ikinci Mahmut döneminde benzer şeyler olmuştur.
Evet, evet.
Yani ilk defa bunlar olmuyor şeyde. Dolayısıyla Cumhuriyet döneminde de arkadaş bundan sonra Müslümanlıktan onu değil de bunu anlayacaksınız diye emrediyor devlet.
Evet.
Ve fazla bir gürültü patırtı çıkarmadan bu emirlerine uyuluyor. Şimdi iki bin ikiden sonra da deniyor ki biraz daha Osmanlı'ya benzeyelim.
Evet.
Vazgeçelim. Gene devletin emriyle oldu bunlar.
Evet. Ya siz ama tabii doğru, devletin otoriter, nasıl söyleyelim yani biz eskiden eleştirirken Türk modernleşmesini Jakoben tabirini kullanırdık. Bu Jakoben anlayış hala sivil talep, taleplerin kendiliğinden ifade edilmesine çok imkan vermiyor gibi gözüküyor.
Ve bizde böyle bir şey yok. Maalesef gelenek yok. Belki gelecek yüzyıllarda oluşur.
Evet.
Bilemiyorum. Yani bugüne kadar gelene bakıyoruz. Ne gerekiyorsa devlet yapmıştır. Ne gerekiyorsa devlet halletmiştir. Kerim devlettir. Herkese hakkını verir. Gürültü patırtı yapmaya gerek yoktur. Bu manada da devleti böyle bir e, sınıfsal kurum, işte bilmem devletin dışında sivil toplumlar falan falan var vesaire gibi böyle bir diyelim ki sol liberal gelenekten gelenler de her zaman e, bu toprağın genel şeyini, kabullerini ve genel kültürün dışında görülmüştür. Dikkat ederseniz bir çeşit yabancı, Avrupalı, bu milletten olmayan vesaire gözüyle bakılır.
Evet.
Bunların böyle bu şekilde bu gözle bakılıyor olmalarının sebebi o. Onlar şeyi varsayıyorlar. Biz artık modern bir devlet olduk. Dolayısıyla işte bir Fransa'daki gibi işte bilmem şeyler arasındaki, sınıflar arasındaki veya dinle devlet arasındaki denge ilişkilerine tabi olduk gibi filan kabul edip bunun üzerinden bir yaklaşım veya siyaset geliştirmeye çalışıyorlar.
Evet.
Halbuki hiç ilgisi yok. Böyle yaptıkça da toplumun geneliyle de bağlantı kuramıyorlar. Bizde bu manada müttehit bir yapı vardır. Toplum da bunu ister. Böyle bir geleneğe alıştırılmış.
Evet.
Yani tepede bir şey olacak, devlet her şeye hakim olacak, emrettiğinde yaptıracak.
Biraz sanki anayasada da çok tartışılan bir laikliğin net tanımının olmaması da bir bakıma bu yapının da işine geliyor yani. Anladığım kadarıyla değil mi? Net bir laiklik tanımı yok diye eleştiriliyor.
Şimdi net bir laiklik olsaydı Türkiye'de şunların olması gerekirdi. Hemen söyleyeyim. Bir kere Diyanet İşleri'nin özelleştirilmesi, özelleştirilmesi. Sen artık bir devlet kurumu değilsin kardeşim.
Evet.
Sen bir şeysin, özel bir vakıfsın. Kendi şeyini, dini işlerini kendin göreceksin, kendi camilerini kendin bakacaksın, kendi şeylerini de bağışlardan veya kendi vakıf gelirlerinden ödeyeceksin.
Denmesi gerekirdi. Böyle bir şey yok.
Evet.
Efendim, ilahiyatların özel müesseseler haline gelmesi gerekirdi. Devlet karışmayacak, e, dekanlarını veya şeylerini, hocalarını atamayacak. Oraları kendi şeyine bırakacak. Siyasi e, şeyini, tahakkümünü kullanmayacak. E, şu anda ilahiyat çevrelerinde en çok şikayet ettikleri ya arkadaş bizi bir tıp fakültesi gibi şeye bırakmıyorlar. Çok ciddi şekilde üzerimizde siyasi baskı hissediyoruz diyorlar.
Evet. Evet.
Mesela yani en çok hissedilen şey bu. Bizi çok suçluyorsunuz da siz. İlahiyattan bir şey olmuyor, ilahiyattan bir şey çıkmıyor, işte yapamıyorsunuz, edemiyorsunuz diye. E bırakmıyorlar ki bizi bir şey yapmaya diyen hocalar biliyorum. Çünkü böyle bir şey yok, anlayış yok. Türkiye'de eğer gerçekten Avrupa'yı manada bir laiklik olsaydı bütün bunların yapılması gerekirdi ve devletin bütün şeyle, din işleriyle alakasını kesmesi gerekirdi. Nasıl istiyorsanız öyle yapın. Hatta tek bir müessese de yok. Yani ayrı ayrı şeyler olabilir. Mezhepler, meşrepler, tarikatlar, görüşler vesaireler, vakıflar. Hepiniz kendi şeyinize göre neyi doğru kabul ediyorsanız ona göre örgütlenin, kendi kendinize şey yapın, işinizi görün. Ha ben sadece amme hukuku açısından denetlerim sizi.
Ama bunlar zaten evet.
Burada efendim alınan paralardan yolsuzluk yapılıyor mu? İnsanlar istismar ediliyor mu? Efendim eğitimde şeye, genel ilkelere aykırı bir şey yapılıyor mu? Bir tek buna karışırdı. Bunun dışındaki her şeyi serbest bırakması gerekiyor. Böyle bir şey yok.
Evet. Dolayısıyla Türk modernleşmesinin de bu e, dine ilişkin yanları da e, bu laiklik tanımına paralel olarak belki yeniden bir şekillenmesi, gözden geçirilmesi gerekiyor. Peki, çok teşekkür ederim Altay Hocam.
Rica ederim.